one place. BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'de yeni bir saate giriyoruz. Bugün pazartesi ve saat dokuz yirmi dört. Piyasalar sakin görünürken perde arkasında cesur hamleler var. CoinDesk'e göre Polymarket üzerinde işlem yapan bir yatırımcı hafta sonu boyunca X R P piyasasında botları geride bırakan bir stratejiyle iki yüz otuz üç bin dolar net kazanç elde etti. İşin ilginç yanı, bu kazanç yüksek frekanslı algoritmalarla değil, zamanlama ve likidite boşluklarını iyi okuyarak geldi. Bu bize şunu hatırlatıyor. Kripto piyasasında her şey hız değil, bazen sabır ve doğru anı beklemek fark yaratıyor. Özellikle hafta sonları, hacim düşerken oluşan fiyat sapmaları tecrübeli traderlar için fırsata dönüşebiliyor. Elbette bu herkes için geçerli bir yol değil. Risk yönetimi burada kilit nokta. Peki sen olsan botlara karşı manuel işlemle şansını dener miydin? Yoksa kenarda kalıp izlemeyi mi tercih ederdin? Görüşlerini istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı numarasına bırakabilirsin. Şimdi BlockTube nokta T V'nin dans ve elektronik ruhuna dönüyoruz. Ritmi biraz yükseltiyoruz.
One name, one place. BlockTube dot T V.
Not just